Çocukları olan, işte yeğenleri olan, etrafında çocukların büyümesini görmüş, tanıklık etmiş herkes bilir ki çocuklara bir şey anlatırsanız kesinlikle onu ikna edemezsiniz. Onun illaki bunu tecrübe etmesi gerekir. Yani hızlı koşar, der koşma evladım, dur evladım, dur sakin yavaş evladım, oraya çıkma çocuğum dur, onu yapma, dur elleme derken küt düşer. Ondan sonra ağlamaya başlar. Bir Cem Yılmaz'ın Opet reklamı vardı. Kara Şimşek git oyuncakları veriyorlardı. O oyuncak arabalarda 124 Murat git. Bastığınız zaman konuşuyordu. Cem Yılmaz'ın sesiyle git olarak. Bastığınız zaman aracın üstüne oynama. Basıyordunuz. Bak oynama. Basıyordunuz. Kurcalama. Basıyordunuz. Bak bozacaksın. Bir daha basıyordunuz. Aha da bozuldu. Şimdi bazı şeyler öngörülür şeyler. Yani ya bunu tecrübeyle sabit yaşamış, deneyimlemiş insanlar diyor, ya yapma. Bak sonuç bu. Şimdi siz faizi ben düşürmeyeceğim diyorsunuz. Döviz patlıyor. Döviz patlıyor, akaryakıt fiyatları patlıyor. Ya yapma. Ya demeyin. Ya yapmayın. Bak şimdi dolar patlıyor. Ya yapmayın. Döviz fırlayacak. Ya yapmayın. Döviz fırlıyor. Ya yapmayın. Akaryakıt fiyatları fırlar. Enerji maliyetleri artar. Hayat pahalılığı artar. Enflasyon artar. Ya yapmayın, yapmayın. Fırlıyor. Seçim geldiği zaman çocukların son davranış biçimi uygularsınız, üzülürsünüz.